Elhamdülillah. <clears throat> Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. <clears throat> Amma ba'du fe ya ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O kapıyı da açın. Her zaman ben söylemiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azâbi leşedîd. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm Allahümme a'inni alâ zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah kema kal. Aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, Ramazan'ı yolcu ettik. Neredeyse evet bir hafta olacak. Daha olmadı ama. Fakat hatırlıyorum, son Ramazan Cuması'nda size şöyle demiştim. Aziz kardeşlerim, dediğim şey şu idi: bir ay boyunca teravihlerle, namazlarla, Kur'an hatimleriyle meşgul olduğumuz mübarek Ramazan ayının son cumasını kılıyoruz demiştim. Bu yılın son cuması. Yanlış anlamayın. Hani benim bu söylememden, ha ben bugün demek ki son kılacağım cumadır, ölümüm yaklaştı manasını anlamayın. Çünkü Türkçenin böyle bir özelliği var veya dilimizin böyle bir özelliği var. Başka dillerin yok mu? Var. O manada değil. Benim söylemek istediğim şey şu manada ki, evet, kıldığımız cumamız Ramazan ayının son cuması. Elhamdülillah hepimiz idrak ettik. Ama şunu hiçbir zaman hatırımızdan tutmayalım ki, gelecek Ramazan'a kadar arada 11 ay var. Allah cemi cümlemize Evet. Bunu yapmayın. Lütfen. Hangi işi yapmayın dediğimi anlarsınız. Evet, bunu yapmayın. Şu cumanın bir adabı var. Usulü var, erkanı var. Bak arkadaşımız ne dedi? Lütfen telefonlarınızı kapatınız dedi. Buna uyalım. Çünkü biz buraya Allah rızası için geliyoruz kardeşlerim. Beni yormayın. Evet. Ben şu yaşıma rağmen faydalı olmaya çalışıyorum. Evet. Emeklerimiz zayi olmasın. Geldiğimiz cumanın faziletini toplayarak gidelim. Dizlerimiz ağrabilir. Ayağı efendim kıbleye karşı oluyor ama ayaklarımızı uzatmakta bir sakınca yok. O şekilde oturalım. Namazımızı kılamıyorsak ayakta oturarak kılalım. Usulünü bilin, öğrenin. Ama şu camilerin de bir hürmeti vardır, bir saygınlığı vardır. Müslüman kardeşim, hele hele cuma günü olunca değil mi? Bu biraz daha artıyor. Saygınlığımız camilere, mescitlere olduğu gibi gelmeden önce bu başlıyor. Bizim bayram günümüzdür mümin kardeşlerim. Haftada bir defa bu tekerrür ediyor, duruyor. Bunu ben vermedim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e vermedi. Allah verdi, Peygamberimize bildirdi bu cumanın güzel oluşunu. Ondan sonra o bize bildirdi ve ondan sonra onun sünnetini ihya eden kardeşlerim, gerçekte din alimleri, ehli sünnet vel cemaat alimleri bunu böyle demişler. Size bize izah etmişler. Yani ben söylüyorum diye sakın ha bana gücenmeyin. Bana gücenmeniz Cenab-ı Peygamber'e gücenmeniz demek, Cenab-ı Mevla'ya değil mi? Tarz koymanız demek. Lütfen bunu böyle anlayın. Ve biz sorumluyuz. Söylüyorum size, ikaz etmek benim vazifem. Tutmak da sizin vazifeniz. Müslüman olduğumuzu söylüyoruz. Elhamdülillah Müslümanız. Cenab-ı Allah İslam şerefini bizden almasın. Onun için kardeşlerim her cuma günü müezzinin <clears throat> ikaz etmesi, benim bu kürsülerden ikaz etmemi artık lütfen devamlı tekerrür eden bir adet haline gelmesini kendinizi kontrol ederek buna mani olunuz. Biz söylemekten yorulmuyoruz. Allah Celle ve Ala Hazretleri bize söyleme imkanı bahşetsin. Ama değil mi? Söyle söyle, kellim kellim la yenfa. Söyle söyle hiçbir faydası yok şeklinde işi dönüştürmeyelim. Mümin kardeşler, o itibarla söyleyeceğim sözü de bir ara verdim. Şimdi toparlamaya çalışıyorum. Öyle demiştim.
Cuma, o cuma için bakınız Ramazan'ın son cuması, gelecek cumalara, evet, bir senede kaç hafta var? Değil mi? Kaç hafta var? Bir sene 360 gün veya neyse o şey, ama hafta olarak da bir adedi var. Galiba 60-70 civarındaydı.
52 hocam.
52'ymiş bakın, teşekkür ediyorum, dikkatle dinliyor.
48 hafta kalıyor hocam bir daha Ramazan.
Benim bilmemezliğimden değil ha, onu biliyorum ama acaba sorduğum suale bu cemaat benim verecekleri cevabı sizden bekliyorum. Demek ki dinleyen, ibret alan kulaklar da var. Öyle kendisi burada, aklı ticaretinde, aklı telefonunda, aklı gelecek olan mesajda cebinden çıkartıyor, bakıyor cebinden çıkar. Hiç camiye mi gelmiş? Efendim başka bir yere mi gelmiş? Mümin kardeşlerim benden alınma. Tamam mı? Haklı mıyım? Haklı mıyım, haksız mıyım?
Evet.
Ha peki. Demek ki öyle oluyor. İşte her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Benim de hutbelerim böyledir. Değil mi? Beğenmeyen çok camiler var. Oraya gitsin, oraları dinlesin. Onlar da güzel kardeşlerim. Güzel şeyler söylüyor. Benden çok daha iyi söylüyorlar. Onlar daha güzel gönül almasını biliyorlar. Benim de yapım böyle. Ne yapayım kardeşim? Değil mi? Ben bu mesleği meccanen yıllardan beri ifa ediyorum. Şuraya geleli <clears throat> esas vazifem benim Müslüman kardeşim, din dersi öğretmeni olarak geldim ben buraya. Ve yaklaşık 80, bugün şu kadar, ne kadar ediyorsa siz hesap edin, sizin hesabınız kuvvet. Ama benim esas vazifem öğretmenlik idi. Sayayım, şu okullarda, şu okullarda din dersi öğretmenliği yaptım. Ve evet, şu tarihte de pensiyon oldum, öyle diyeyim. Pansiyona ayrıldım, emekli oldum. Onun için ben bunu, evet, ve ma es'elukum aleyhi min ecr in ecriye illa ala rabbil alemin ayetinin verdiği ruha göre, inanca göre bunu yaptım. Yani benim hiçbir zaman bu şekilde bir, evet, şeyim olmamıştır. İhlasımdan başka bir şeyim yok. O bakımdan mümin kardeşler, bu açıklamayı da sizlere yapıyorum. Sizler de şahit olsun. Cenab-ı Allah zaten biliyor ve bu böyle. Mümin kardeşlerim, onun için dalgalandırdım biraz konuşmamı, hutbemi ama buna da demek ki lüzum varmış. Konuşana değil, konuşturana bak.
Mümin kardeşlerim, onun için takdir sizlerin olabilir. Takdir etmeseniz de Cenab-ı Allah biliyor, yazıyor ve kulum ben seni biliyorum diyor. Diyor değil, demektedir. Her zaman ona gizli kapalı hiçbir şey yok. O halde mümin kardeşlerim, toparlamaya çalışıyorum. Demek ki günlerimiz sayılı olaraktır. Gelip geçiyor. 52 hafta daha var. Hani 360 gün, neyse 365 gün olmasına daha 52 hafta var ama bir haftası geçti sayılıyor. Allah'a şükür, değil mi? Sıhhat, afiyet içerisindeyiz. Evet, bayramlaştık, bayramımızı yaptık. Yiyor, içiyoruz. Cenab-ı Allah'ın nimetlerinden istifade ediyoruz. Çalışıyoruz. Ailemizin, çoluk çocuğumuzun rızkını da kazanıyoruz. Ve tabiatıyla şükür üzere olmaya gayret gösteriyoruz. Şükür, şükür, şükür. Nimetlere şükür. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bakınız ne buyuruyor? Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum. Cenab-ı Allah şunu emir ve ferman buyurmuştur. O zamanı hatırla peygamberim ve sen hatırla, sana hatırla diye buyuruyorum ama ben bu şu demektir. Kıyamete kadar bu ayetlerin, bu kitaptaki okunan ayetlerin, bu kitabın haber verdiği şeyleri de ey ümmeti Muhammed olarak vasıflandırdığımız bu şerefle şereflenmiş olan kimseler, <clears throat> sizler de bunu duyun, işitin ve bilin. Ben bilmiyorum hocam. Bilmiyorum. Arapça bilmem. Sadece işte yaprak bir namaz, onu da doğru dürüst ne kadar iyi bilenler böyle biliyor. Biz buradan söylüyoruz işte kardeşim. Niye kulak vermiyorsun? Bu kulak hayırlı şeyleri duymak için yaratılmış. Sana ihsan etmek için yaratılmış. Evet, namahrem olan şeyleri, yasak olan şeyleri duymayacaksın. Kulak tıkacaksın. Bunlar var. Bu bize sorumluluk getiriyor. Hocam siz gene sıkıştırıyorsunuz. Aldığınız bir mengene, değil mi? Sıkıştırıyorsunuz şeklinde anlamayın katiyen. Onun için bunu hatırla ey peygamberim. Ben kitabı mübinimde böyle buyuruyorum ve ondan sonraki insanlar <clears throat> yine hatırlasınlar, bilsinler ki sizin Rabbiniz kainata ilan etmiştir. Teezzene. Öyle değil mi? Teezzene. Bak müezzin. Kainata Cenab-ı Allah'ın varlığını, evet, varlığını ilan ediyor. Arapçada bu kelime müezzin diyoruz ama izin vermekten geliyor.
Haykırmaktan geliyor. Haykırmak manasına geliyor. Müezzin. Ondan sonra izin gibi kelimeler ve hatta mümin kardeşim dikkatinizi çekiyorum. Şu ne? Siz buna or diyorsunuz. Veyahut da Fransızca les oreilles, öyle mi? Öyle diyorsun. Yani Türkçesi kulak. Kulağa da Arapçada uzun diyorlar. Uzun. Uzun. Sevgili Peygamberimiz onun için evet bir latife olsun diye sıkılıyor musunuz benim konuşmamdan?
Estağfurullah hocam.
Aa tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sizden razı olsun.
Evet. O bakımdan sevgili Peygamber Efendimiz de kendisine 10 yaşından beri hizmet etmiş olan Enes radıyallahu anh hazretlerine takılırdı arada, latife yapardı. Espri biliyorsunuz. Latife, espri, mizah. Ya zel uzuneyn. Ey iki kulaklı. Evet. Ve tabii bu mizah yaptığı kimseler o lakabı o kadar çok severlerdi ki artık Peygamber öyle söylemiş. Onun için ne diyorum? Uzun kelimesi de işte söylenen sözü dinlemek manasına da geldiği için uzun denilmiş. Değil mi? Hani orada lezorey dedim. Ayın kelimesi. Ayın kelimesi de bakmaktan geliyor. Ayın göz manası. Şimdi mümin kardeşlerim onun için toparlıyorum. Biraz dalgalandırdım mı meseleyi? Evet. Ben dalgalandırıyorum ama siz bu dalgalardan bir mana çıkartmaya çalışın. Biraz emek sarf edin. Efor diyorsunuz ya, efor, gayret. Sarf ediniz. Burada istifade edelim. Evet. Cenab-ı Mevla böyle duyurmuştur kainata. Ve o zaman Peygamberimize, ondan sonra söylediğim gibi bütün iman eden kimselere böyle ne buyurmuştur? Le in şekertum, eğer siz şükrederseniz le ezidennekum. Bakın bu var ya le in, le in, le in, le in bu şekilde geliyor. Le in şekertum başta bir lam harfi. Le ezidennekum. Mutlaka ve mutlaka siz şükredici olursanız le ezidennekum ve mutlaka mutlaka buna ben buyuruyorum diyor Cenab-ı Allah. Öyle iman edin. Benim sözümün hilafı olmaz. Mutlaka ve mutlaka ne yaparım? Nimetlerimi ziyade ederim. وَلَاِنْ kefertum, yine tekitle söyleniyor, buyruluyor. Mevlamızın kelamına canlarımız, başlarımız, bütün saç tellerimiz, bütün hücrelerimiz, atomumuzdan görünen bütün varlığımıza kadar feda olsun. Onu ve izâ kure'el Kur'anu festemi'û leh.
Kur'an için Rabbimiz buyuruyor ki, o Kur'an okunduğu zaman festemi'û leh, işinizi gücünüzü, oynaşmayı moynaşmayı neyse bırakın ve onu dinleyin. Ve başka tabi devamında başka ayetlerde velgav fihi. O Kur'an okunduğu zaman o kafirlerin, münafıkların devri saadette yaptıkları gibi Kur'an'la baş edemeyince ya şu Kur'an'ı dinlemeyin. Okunduğu zaman gürültü patırtı yapın da Kur'an sesini bastıralım diyorlar. Onlardan olmayın. Onlardan sureti katiyede olmayın. Gözünüzü açın, kulağınızı açın, zihninizi çalıştırın. Kalbinizle, ruhunuzla, bütün hüceyratınızla, mesammatınızla dinleyin. Değil mi kardeşim? Evet. Mevla ne dedi? Ne buyuruyor? Ne yaparsanız yapın. Benim bu din benim dinimdir. Evet. Onlar ne yapıyorlar? Onlar ağızlarıyla Cenab-ı Allah'ın sönmeyecek olan nurunu diye nefesleriyle sönmeye çalışıyor. Ne buyuruyor Cenab-ı Mevla? Vallahu mütimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler, münafıklar, ne olursa olsun zorbalar, anarşistler, aklınıza ne gelir? Bunlar Rabbul Alemin'in nurunu tamamlamak için çalışıyorlar. Allahu Azimuşşan, evet, mutlaka kafirler istemese, o saydığım kimseler istemeseler, dünyayı bir araya getirmiş olsalar, evet, bütün imkanlarını kullanmış olsalar, o devirde imkanlar daha azdı ama bu devirde de var. Hala değil mi çalışıyorlar İslam nurunu ortadan kaldırmak için. Ama dün olduğu gibi bugün de Cenab-ı Allah, evet, agah olunuz, iyi dinleyiniz, gözleriniz kapanmasın, havanın sıcaklığından dolayı üzerinize bir tembellik düşmesin. Hemen kesiyor. Hemencecik kesiyor. Rabbimizin sözüne kulak veriniz. Allah nurunu tamamlayacaktır. Kafirler istemese. İşte okuduğum ayetler bu. Ondan sonra sevgili Peygamberimiz hani hadis-i şerifte de buyuruyor. Allahümme e'inni, bana bakın. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Peygamberimiz de bize bunu öğretmiş duasında. Allahümme e'inni ala zikrike. Ya Rabbi, seni zikretme hususunda bana yardım eyle. Dua. Bir. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike. Sana verdiğin nimetler karşısında şükretme hususunda bana yardım eyle. Sonra iki değil mi? Evet. İki. Üçüncü ne biliyor musun? Ve husni ibadetik.
Güzel ibadet etme hususunda bana yardımcı ol. Güzel ibadet. İhsan derecesinde ibadet etmek. Evet, geliyorsam şu camiye, hutbeyi meleklerin o kapılarda yazdı. 1, 2, 3, 4. Ve ondan sonra hutbeye çıktığım zaman meleklerin kulak kesilip dinlediği şekilde dinleyiniz. Bu şahısta bir şey yok ama usulü, efendim ne diyeyim, prosedürü, kaideyi, usulü Cenab-ı Allah böyle koymuş, sevgili Peygamberimiz de böyle söylüyor. Evet. İza, değil mi? İza kâne yevmul cuma, Cuma günü olduğu zaman melekler her kapıda, her caminin kapısında. Çünkü hayır kapısı burada. Yektubûnel evvele fel evvel. Birinci, ikinci, üçüncü gelenleri böyle yazıyor. Ve tabii o hadis-i şerif çok buradan söyledim size. Ama ben ona işaret etmek istemiyorum. Yani yektibûnel evvele fel evvel. Ama ne izâ dehalel, evet, el hatib hutbeye çıktığı zaman onlar yazma işlerini bitiriyorlar. Yestemi'ûne zikre. Vallahi peygamber buyuruyor ya. Vallahi billahi peygamber buyuruyor. Siz gücü yeten bir insanın sözünü dinlemeyebilir misiniz? Dinlemediğiniz oluyor. Karşı koyuyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Ya peygamber buyuruyor. Cenab-ı Allah'ın sözünden bir farkı yok. Niye bunu anlamıyoruz? İnsanlar niye bunu anlamıyor? Ve böyle mi Müslümanlık olur diyesim geliyor. Ama bir tazir değil ha. O halde o şekilde bu olmamız gerekiyor. Demek ki husn-i ibadet de budur. Güzel ibadet. Güzel ibadet. Tabii onun şeysi de ayrıdır. Onun için nimetlere şükretmek mümin olarak boynumuzun borcudur. Falancanın evladı, iyali çalışıyor, ne kadar güzel. Camiye, cemaate koşuyor, ne kadar güzel. Ya ne oldu da benim çoluk çocuğum hani böyle değil diye bir akıl yürütmekten öte Allah'a el aç, yalvar, tevbekar ol be kardeşim. Ne olur? Benimkilerde bu yok. Tabii üzülmemek elden değil. Ama sen vazifeni de yapmakla mükellefsin. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri'nin gönderdiği peygamber, evet, buyuruyor ki Allahu Azimuşşan ibadette mulehhin geçiyor. Bakın, ısrarcı olanların dualarını reddetmez.
Dualar reddolunmaz. Sonra farz namazı hakkıyla eda eden kişinin arkadan dua ederek, el açarak yalvardığı zaman da duasını kabul eder. Bunlara layık olmaya çalışmamız lazımdır. Biz adım atacağız ki bunlar da karşımıza gelsin. Sen adım atmazsan Cenab-ı Mevla'nın hiçbir zaman size, bize, ibadetimize hiç ihtiyacı yoktur. Değil mi? Bunları dikkatli dinleyelim, anlayalım. Demek oluyor ki nimetlere şükretmek, ibadetleri güzel yapmak, sonra ala zikrike ve şükrike. Bunların hepsinin ayrı ayrı hutbelerde izah edilmesi lazım gelen hususlardır. Allahümme a'idni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Evet. Bu üç şey Cenab-ı Allah zikirde nasıl olur? Onları da anlata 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 anlatıyorum. Ama görüyorum ki dizleriniz ağrından dolayı bazılarınız tedirgin oluyor. Ayaklarını uzatabilirsiniz dedim. Evet, dediğim usullere riayet ederek, evet, Allah Celle ve Ala Hazretleri bize agah gönüller ihsan buyursun. Demek oluyor ki bağlarken hutbemi Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bu hutbedeki belirtilen hususlara göre bizden bunu istiyor, istiyor, istiyor. Onun için bu sözleri iyi dinleyelim. Kulaklarımızda uzun, bak kulaklarımızda or mu? Or. Küpe olsun. Orey mi? Evet. Çünkü aramızda da bazen öyle oluyor. Fransızca bilen sadece veya böyle de oluyor. İnşallah, inşallah bu müessesemiz bekent olmaya da namzettir. Yıllardan beri de bu rahatsızlığımı da size söyleyeyim. Yıllardan beri bunun için 7-8 dosya verdik. Fakat ne hikmetse bizim meslektaşlarımız, bizim gibi camisi, cemaati falan böyle ayrı gayrı mesela onlar üçer aldılar, beşer aldılar, dörder aldılar. Yani bunun olmasa da olur diye böyle bir feragatten kendilerini alıp koydu. Hani nerede kardeşim? Hani nerede? Kendi nefsini için sevip istediğini mümin kardeşin için sevip istemedikten sonra sen mümini kamil olamazsın. Hadis-i şerifini hiç mi duymadınız? Duymuyoruz. Hatta öyle olmalıydı ki, değil mi? Bu benim imkanlarım var. Bu benden çok şu kardeşime lazım olur, şu müesseseye lazım olur diye tercih hakkını kullanmanız lazım. O zaman işte ben senin alnından öperim. Hatta böyle olanların ayakları öpülesi Müslümanlardır. Var mı kainatta böyle Müslüman? Vardır mutlaka.
Diyeceğim bu kadar. Ama bitmedi. Gene çok defa söyleyeceğim. Bu yanlışlıkları ortaya koymaya çalışacağım. Anlatmaya çalışacağım. Hak yoldan da hiçbir zaman geri durmayacağım. Arkadaşlarım, azsınız, çoksunuz. Evet, bitireyim dedim ama bu müesseseyi, bu hayırlı müesseseyi inanıyorsanız burada yapılan şeyleri, şu benim sözlerimi, burada içten gelen sözlerimi, yakarışlarımı, ağlayışlarımı, iç elemimi eğer anlıyor ve başlar doğru söylüyorsun hocam, doğru söylüyor diyorsanız o kadar yardımcı oldunuz. Ama demiyorsanız gelirsiniz namazı kılar gidersiniz mesela. Ne haliniz varsa görün. Evet, böyle bir adeta değil mi, böyle bir terslemede bulunabilirsiniz. Ne diyeyim? Allah kalplerimizi açsın. Kalplerimizi fetheylesin. Hayırlara celbeylesin. Şerleri def olarak idare eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kurel Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu. Allahümme Rabbi lebbeyke. Allahümme salli ve sellim ve barik. Ya Rabbel alemin, dini birliğini, İslam'ın nusretini teyit eyle. İslam varlığını muzaffer eyle. İnsanlığa hidayet ver ya Rabbi. Hidayet. Dalalet. Ya Rabbel alemin ya. Allahümme salli ve sellem. İbadallah. İnnallâhe ve yevme lâ yenfe'u mâlun ve lâ benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim. Sadakallah.